Başlayabilirsiniz hocam.
Başlayalım mı?
Hı hı. Siz başlayın.
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, e, hurmatli tinglovchilar, hurmatli ustozlarimiz, hurmatli mehmonimiz. E, bugun biz o'zbek adabiyoti bo'yicha seminar e, tashkillashtirishni maqsad qilib qo'ygandik va O'zbekistondan mehmonimiz e, Poshshajon Kenjayeva ustozimiz keldilar. Poshshajon opamiz e, O'zbekiston Sharqshunoslik universitetining turkshunoslik bo'limida bo'lim boshlig'i bo'lib ishlaydilar, adabiyotchi o'zlari va e, Turkiyadagi Istanbul Universiteti va Sharqshunoslik universitetining o'zaro hamkorlik e, hamkorligi e, doirasida e, seminarlar qilishni rejalashtirgandik va bugun e, bu e, pandemiyadan keyingi uzoq e, masofadan keyin birinchi marta yuz yuzga e, seminarimizni boshlaymiz. E, Türkçe olarak da anlatayım. E, misafirimiz Özbekistan Şarkşünaslık e, Üniversitesi e, Türkşünaslık e, bölümü, Türk, Türkoloji bölümü oluyor. E, bölüm başkanı e, Poshshajon Kenjayeva hocamız bugün Özbek edebiyatı üzerine bir e, mukayese ve çalışma üzerinden e, bize kendi sunumlarını yapacaktır. Poshshajon hocamız orada bölüm başkanı. E, pandemiden, pandemiden sonra böyle yüz yüze ilk defa böyle bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. İnşallah yani bundan sonra da e, böyle devam eder. E, şimdi de konuyu ve e, şeyi anlatmak üzere hocamızı davet ediyorum. E, merhamet. Buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle merhaba arkadaşlar, hocalar. Özbekistan'dan selamlar getirdim size. Sizi gördüğümden, tanıştığımdan memnun oldum. Biz iki sene önce buraya gelmiştik. Rektörümüz, rektör yardımcısı birlikte İstanbul Üniversitesi ile birlikte ortak programlar yapmak için protokol imzalamıştık. Bu protokolde bölümler arasında seminerler, konferanslar, webinarlar yapmak için konuşulmuştu. O yüzden bugün de bunun devamı olarak Özbekistan'dan buraya kadar geldik. Şu anda Mamura şey biraz soğuk da çay ikram edebilir miyiz?
<laughs> Tamam, çayı sonra yaparız.
Hocalarımız çok soğumasın da o yüzden. Ben de bugün konumuz olarak Türk ve Özbek hikayeciliği üzerine, karşılaştırma analiz üzerine konuşmak istedim.
Doktora tezim de e, Türk Edebiyatı üzerine, Türk öykücülüğü, Türk hikayeciliği üzerine e, yapılmıştı ve bu doktora tezini yap, yaptığım zamanlarda ben e, Türk öykücülerinin hikayelerini Özbekçe'ye çevirmiştim. E, biliyorsunuz e, modern edebiyat bilindiği gibi Türk Edebiyatı'nda e, Sami Paşazade Sezai sizde, Ahmet Mithat Efendi var, e, şey var, ondan sonra e, Halide Edip abi var, var sizde. Ondan sonra e, Raşat Nuri Gültekin'i biliyoruz, Halit Ziya'nı biliyoruz sizin yazarlardan. Bizde de öyle, e, sizde bin sekiz yüz altmışlarda başlamış Tanzimat döneminde, bizde e, Cedid döneminde başlamış bu modern türler, bu bin, şey, Cedid dönemi yirminci yüzyıl başlarında başlamış ve öykücülük üzerine e, durarsak, öykücülük ilk önce bizde e, öncü yazarlarımızdan biri biliyorsunuz Abdullah Kadri, e, okumuşsunuz, Türkçe'ye çevrilmiş eserleri. E, onun e, en ünlü e, romanlarından biri Ötken Günler biliyorsunuz. Ha? Sizde iki üç defa Türkçe'ye çevrilmiş. Bu yazar ilk önce kendi Juvanbaz, Kulak'ta hikayelerle Özbek öykücülüğünü başlamış ve ondan sonra bizde ünlü yazarlardan biri olarak tanındı ve yazarımız Abdullah Kahhar. Biliyorsunuz diye anlıyorum. Siz Özbek edebiyatı ile ilgili dersleri alan öğrenciler var mı burada?
Geliyor.
İkinci sınıfta. Çünkü çağdaş Türk lehçeleri olduğu zaman hem dil hem edebiyat bence okutuluyor diye anlıyorum. O yüzden bizde Abdullah Kahhar biliyorsunuz çok çok hikayeler yazdı ve Özbek edebiyatında hikayelerle zenginleştirdi ve dünyaya tanıtan öncü hikayecilerimizden biri olarak tanınmıştır. Ve bugün o Abdullah Kahhar'ın şeyleri olarak, devam olarak da yeni edebiyatımızda, günümüz edebiyatımızda tanıdığı yazarlarımız var. O yazarlarımızdan biri de Hurşit Dostmuhammed, tanıyorsunuz diye anlıyorum. Şu anda ve sizin yazarlardan biri Ferit Edgu, modern edebiyatında bu küçük küçürek öykü, minimal öykü yazarı biliniyor sizde. Bakıyorum da bu iki yazar da birbirine benzemiş. Sadece eserleri değil, kendileri de benzemiş. Şu anda şeyden sonra baktım. Eserlerinde şeyimizi başlarsak.
Ben bugün incelemek isteyen konu cellat karakteri, cellat konusu. Biliyorsunuz ki edebiyat, edebiyatta günümüz edebiyatında yeni yeni kahramanlar, yeni yeni konuları görüyoruz ve cellat karakterini incelemek istedim. Çünkü okuduğumuzda bu yazarların eserlerinde bir eski, bir bugün dönemdeki insanları görüyoruz. Cellat karakteri çok ilginç karakterlerden biri diye anlıyorum. İki yazarda da bu karakter e, hikayelerde görünüyor. O yüzden cellat e, biliyorsunuz, cellat ölüm cezalarının infazını gerçekleştiren kişinin unvanıdır. Bu şahıslar ölüm cezasının kabul gördüğü ülkelerde ilgili cezaya konunun personel olarak da görev yaparlar. Böyle unvan sahipleri halk hayaletinde duygusuz, bilinçsiz, kaba ve acımasız insan olarak canlanır. Cellat karakterinin iç sureti Türk yazarı Ferit Edgu'nun Cellat'ın Ölümü öyküsünde dile alınmış. Yazar bu öyküden önce de Cellat adında hikaye yazmış. Öyküde cellat insandan nasıl öldüreni, ölüm altındaki insan durumu, korkusu ve dehşeti inandırıcı biçimde gösterilmiş. Cellat karakteri edebiyatçı Yiğit tarafından böylece yorumlanır. Cellat Ferit Edgu için tüm kötülüklerin simgesi durumundadır. Kötülükleri kötülükle öldüren bir simge. Bu yüzden cellat ve cellatlık üzerine yazan Edgu yazmaya da devam edeceğini söyler. Nitekim başka bir öyküsünde celladın ölümünü anlatacaktır. Yazar cellat hikayesindeki olayları, özellikle celladın nasıl olduğunu, celladın ölümü hikayesini devam ettirir. Tıpkı böyle cellat karakteri Özbek yazarı Xurshid Do'stmuhammad'ın Cadı öyküsünde de görmemiz mümkün. Tıpkı e, Edgu'nun roman e, ve öyküsünden sonra e, yazar hikaye olaylarını açıklamadan önce ölüme mahkum edilen kadın e, ya da erkek kim tarafından infaz edilmiş, dahası bu infaz nasıl araçla yerine getirildiği hakkında fikirleri öne sürer. Yazar bu aracı şöyle açıklar. İşaret, o dönemlerde insanı ölüm infazını acısız uygulama aletinin gerçekleştirilmesi cehaşımın mucize olarak görülen, yüceltilen o dönemlerde. Sorumun en ilginç yönü böyle ki, bu araç insan tarafından sadece insanları infaz etmek için yaratılmış ve iki hikayenin sonunda cellatların kendileri nasıl vefat, vefat etmesi beyan edilmiştir. Ferit Edgu öyküsünde celladın ölümü şöyle yazılmış.
Yüreği sıkılıyor, sıkışıyordu. Biliyordum dedi, bunun için geldim. Karşımızda yaşlı bir adam duruyordu şimdi. Ak saçlı, ak sakallı, güler yüzlü bir adam. Elinde ona yaklaşmayan bir e, kement tutuyordu. Yağlı bir kement. Yüreği sıkışıyordu. İhtiyar yumuşak bir sesle hadi yavrum dedi. Şimdi senin sıran. Uzat boynunu. Ama benim oğlum kör ve başka bir oğlan çocuğum yok. Ziyanı yok dedi ihtiyar. Sen uzat boynunu. Ama yasalar buna engel dedi o. Ben sizin yasalarınızı uygulamıyorum dedi ihtiyar. Hamdi ise sevecen bir sesle hadi uzatma. Uzattı boynunu yüreğine. Böyle yansıtmış Feride bu eserinde cellat karakterinin kendi oğlunu böyle infaz edilmesinde söylüyor ki benim bir tane oğlum var, kör oğlum var. Ama başkanın da oğlu var, onu hissetmiyor. Ama kendi oğluna geldiği zaman bu şeyi hissediyor. Çok fazla suçluları kanun altında infaz eden cellat aklında ölüm sadece kanun yoluyla gerçekleşmesi gerekir. O yüzden o mekayül mevti yasalar hakkında söyler ama ecel hiçbir yaşa, yasaya itaat etmez. Hikaye sonucu ise ecel hiçbir insan yasasına itaat etmez. Ecel meleğe yaradan emri altında hiç gecikmezden insanın hayatını alır. Anlamındaki İslam felsefesini müşteriye ispat eder. Feride bunun hikayelerindeki bu yöntem Batı felsefesinden daha üstündür. Hurşit Dost Muhammed'in kahramanı ise hayatı boyunca insanları nasıl infaz etmiş olsa kendi de böyle durumu düşer. Bütün halk önünde ölüme hüküm edilir. Kahramanın iç duyguları eserde böyle belirtilmekte. Memur evladını okşamakta olan baba gibi şefkat ile Morty'nin alnındaki kan izlerini sildi. Morty Joseph'e son lahzadaki yapabildi. Değerli cellat efendi, şimdi göreceksiniz. Üç saniyede hatta soğuğu da his etmeyeceksiniz. Joseph e, Gilot memura umutla baktı ve kısık sesle dedi. Üşümekten bedenim titrer ise seyirciler korktuğundan diye bilmesi beni ancak endişelendirir. Bu parçada cellat aniden ölüme uğradı. Bu seyirciler önünde de korkusunu itiraf etmez ve korkusunu tendeki ürperti diye itiraf ediyor.
Ferit Edgü'nün Celladın Ölümü öyküsündeki kahramanlar baba ve oğul. Tüm olaylar bu iki kahraman arasında geçer. Baba cellat, kendi görevine tabi kimse. Oğlunu da bir peşeye sahip olmasını, genellikle kendi görevini devam ettirmesini ister. Cellat, cellatlığı da katip, devlet tezgahında tezgahtar, memur gibi meşru bir meslek sahip. Çocuk ise babasının dileğini yapmak zorunda. Ama çocuk bunu istemiyor. İlk önce evinde, sonra kendinden kaçmaya başlar. Bir gün bu hareketleri yara, yararsız olduğunu anlar ve eve döner. Celladın kendi mesleğine sevgisi o kadar büyük ki hatta infaz eden insanın meşrebine bakmaz. Yine yazar böyle yansıtıyor. Yüreği sıkışıyordu. Sormak istedi. İdam edilecek olan kim? Biliyordu babası suçların niteliğiyle ilgilenmezdi. Bir az bir ırz düşmanı ya da haydut, bir anarşist ya da bir suçsuz. Bu onun işi değildi. O adaletin verdiği kararı yerine getirirdi. Dedesinin de görevi bu olmuştu. Hurşit Dost Muhammed ise celladı böyle betimler, böyle ifade eder. Ölüm infazı gerçekleştirilmiş olan insan sert bir acı çekmez denilen söyleve siz nasıl bakarsınız? Soru Joseph'in yanındaki insana yönelmiş. O olsa başını kıpırdamadan soruya mutlaka dahli yok gibi, güya böyle yaparsa infazdan kurtulacak insan gibi göstermeye çalışırdı. Ben sadece icrayı uygulayacağım. Doğru, hüküm okulan mahkum ve karşınızda siz icrayı yerine getirirseniz, yani kafaları alsanız yeter ama bu durumda o acı çeker mi? Bunu duydunuz mu hiç? Ben uygulayıcı. Joseph ondan da cümleleri çok duyan, ona suçlusun, yüzlerce hatta binlerce insanın kafasını alan cellatsın diye suçlamak isteği olmasa da. Görünür ki iki öyküde cellat karakteri sadece hizmetçi, insanı faziletlerden uzak, acımasız biri gibi gösteriyor. O infaz eden kişinin meşrep ile ilgilenmez, suçlunun yalvarmasını duymaz. Ferit Edgü ve Hurşit Dost Muhammed hikayelerinde Batı Edebiyatı'nın etkisi karakterler psikolojisi yönden güveni, güvenilirlik biçimde ifade etmeye sağlanmış. Özellikle Hurşit Dost Muhammed'in sanatına Batı Edebiyatı'nın etkisi görünür. Bu yüzden yazar çoğunlukla insanın iç dünyasını, gönlünün derdi noktalarını ele alır.
Olay ve soruna göre ruhi duygusu yansıtmak yüksektir. Buna göre yazar öykülerinde Kafka yaratıcılık özelliği apaçık hisseder. Bunun hakkında yazarın kendisi şöyle söylemişti. Kimi yazarlar gönüle uygundur. Kimi ise Rus edebiyatından, Dostoyevski dünya edebiyatından Kafka yaratıcılığını çok araştırmıştım. Bununla birlikte Türk yazarı hikayelerinde de tıpkı Kafka üslubundaki özellikler göze çarpan Necip Tosun fikrimizi yeniden açıklar. Varoluşçuluktaki bireysel tutumlar, Kafka'daki bunalım ve düşsel yaklaşımlar tüm kuşağı gibi Edgu'yu da etkiledi. Kafka'nın yapıtlarında çizdiği saçma, bunaltı ve baskısı otoriteyle içinde yaşadığı zaman dilimi arasında bir paralellik gören Edgu, daha çok kendisini kişiliğini arayan, kendini toplumu sorgulayan metinler kaleme aldı. Aslında varoluşçuluk felsefesi insanın gerçek yaşamda hayatta bir mana bulmayan insanı mutlaklaştırır. Edebiyattaki böyle kahraman yukarıdaki felsefe dayanarak oturur, düşünür ve vefat eder. Edebiyat alanında Camus, Kafka, Jean-Paul Sartre kahramanlarını varoluşçuluk edebiyatının rasyonalizasyon geleneği var. Edgu ve Hurşit Dost Muhammed kahramanları da bu gibi kahramanlar sırasından yer alır. Özellikle Hurşit Dost Muhammed'in Sessiz Oturan Adam öyküsünde bu gibi kahramanların birisine uğrarız. Hikaye monologlar temelinde yazılan eserde kahraman huyu, korku duygusuyla uygun halde ifade edilir. Kahramanda büyümeye başlayan korku sonunda bir dere ulaşır, bir derte ulaşır. Aralıksız üzüntü kahraman vücudunu sarar. Bu işçil durum dıştan görünmez ama kahraman hissini, muazenesini bozar. Onu rahat bırakmaz. Akıl alamaz, dil ile söylenemez. Bu durumlar aralıksız sürse kişi ve kişi ya hayatta ölümden birini seçmek zorunda kalır. Öykü kahramanı Kurbanalı kendi yaşamında korkuya yenik düşer. Eser sonunda ise kahraman ruhi hasta olur. Kimsen Kurbanalı hayallerinde etkide bulunup onu anlamak için çalışır. Kahraman da korku uyandırır. Kimsenin sakin oturan adam tehlikeli diye söylemesi onu düşünmeye zorladı. Onun aklını karıştırdı. Kimsen ulu orta Kurbanalı'nın hayal gücünü iyice karıştırdı. Bu cümle Kurbanalı için baba vasiyetinde, vasiyetinden de artık dereceye geçer. Kurbanalı gönlündeki sözleri söylemek için bir arkadaş arar. Ama şimdi kimseni bulamaz. Yazar herhangi bir adım kendi zamanında atılırsa hayırlı olacağını, kendi zamanında atılmayan iyilik kötülüğe, güzellik çirkinliğe döneceğini şu tarzda belirtir.
Kurbanalı tefekküründe yavaş yavaş kendini teftiş etmeye başlar. İtikadı yenilenmekte olan kahraman ruhiyetini yazar iyice kalem, kaleme alır. Kurbanalı çok dikkatli, her nesneden korkur, her kimseden şüphelenecek. Yazar Kurbanalı karakterini böyle yansıtır eserde. Kurbanalı sinirlendiğinde yanakları tır tır titrerdi. Bu kez yanakları dahil tüm bedeni titremişti. Bunu göstermemek için çalışır ama söylemek için bir kelime bulamazdı. Öyle olsa da konuşmak istedi. Bilinmeyen bir his onu konuşmak için zorladı. Hikaye kahramanı bu ruhi durumunu aniden meydana gelmiş. O gönlündeki duygularını kimseye söylemediği sebep bu duruma döndü. Sonra istese de bu durumun kimseye söylememedi. Söylemedi. İnsanın huyu kendine itaat etmesi bu büyük bir felakettir. Kurbanalı bu felaket kendine hissetmekte olan kahramanla, kahramandır. Onun durumu sonunda ruhi hastalığa döner. Kendini idare edemez. Kendini başkaya anlatamaz. Yazar kahraman karakterini gerçekleştirebildi. Çoğunlukla sakin olduğu için nasıl birisi olduğu anlaşılmaz. Sadece kendini teftiş eden durumunda huyunun bazı özellikleri bir azıcık ortaya çıkan bu kahramana özgü yönler hakkında Özbek edebiyatçısı Abdulla Ulug'ov kendi fikrini şöyle inceler. Hurşit Dost Muhammed Sessiz Oturan Adam hikayesinde onu insan ruhu, iç duyguları kendine özgü bir içinde gösterme üslubu ortaya çıkar. Yazar kahraman içsel duygularını son derecede incelikle kaleme alır. Sessiz oturan adam da aynı da bu özellik temelinde yaratılmış. Bilgin kahraman ruhi durumunu derin anlamış. Yani onun müşkül pesent altında yaratıldığını do- doğru bulmuş. Kahraman tasvirindeki bu tür müşkül pesentlik karakteri fazileti noktasını derin göstermeye yardım eder. Hikayenin kahramanı sadece kendiyle konuşur. Diğer adamlara da kendine göre değer verir. Fikrini başkaya bildiremez. Kurbanalı çevresindekilere derdini söylemeye alışmadığı için sevinci de, üzüntüsü de kalbinde kalır. Herhangi bir hayat ruhi süreç sadece onun içsel anlamında geçer. Hikayede eser kahramanı karakterine uygun monolog ve diyalogdan daha geniştir. Çünkü yazar sakin durumdaki adam suratını yaratmada onun içsel alemini tasvirlemiş. Şu sebeple de kahraman gönlünde geçen hayalleri müşteriye anlatmak için monolog şeklinde yeterince yararlanmış. Bu terzi, bu terzde kendi içsel dünyası çerçevesinde iş yapan insan tasviri etkili biçimde yazılmış. Hikayede yazar dış etkilerden etkilenen ruh, ruh mağdur, derdini anlatmaya kişi bulamayan Kurbanalı'nın ruhi istirabı katla, katlanamayıp hasta olmasını güvenli bir şekilde gösterebildi. Kahramana ıstırap veren sorular birbirinden ötürü köke derecede tahminler onu ezip geçer. Kendi duygularını anlamamış insan durumu hikayede etkili biçimde kaleme alınmıştır. En çetin durumda da aşa, aşabildik. Aştık, aşabildik. Kurbanalı böyle derken büyük genç, büyük, geniş, düz ve işlek sokak tarafa döndü. Mermer merdiven adım attığı zaman sol omuzu altında ağırlaştı. Böyle büyük yüklü kaldırmak için insanoğlu acizdir. Bu tasvirde çevresine görmeyen çalışan, başkalar ile temas kurmayan, insanın ruhiyeti ne zaman olursa olsun kendine zarar vereceği açıkça tasvirlenmiş. Kurbanalı tıpkı Özbek öykücülüğünde yeni imgelerden biri. Onda toplum gelişmesi ve insanlar arası ilişkiye dayanmayan, onun özünü anlamayan, bu yüzden kendini insanlardan uzaklaştırarak her şeyden evhamlanıp yaşamaya mahkum edilen insan karakteri ortaya çıkar. Eserde Kurbanalı'nın çevresinde sosyal muhit onu huyu ve ruhunu değiştirdiği yansıtır. Aynı toplumda yaşayarak ondan uzaklaşmak isteyen Kurbanalı, çevresindeki insanlardan kaçarak kendiyle konuşmak için harekette bulunuyor. O insanlardan kaçar, tanıdık tanımadık insanları görünce konuşmadan uzaklaşmaya direnir. Hayalı sadece işe vararken ya da gelirken kimseye rast gelmemek de olurdu. Hurşit Dost Muhammed'in Azarsız Kuşun Kargışı hikayesindeki baba karakteri ise kendi huyu sebep sadece kendini değil, belki de tüm ailesinin ruhiyetini, mesuliyetini, mutluluğunu berbat eder. Ailenin imkan inancını, çocukları sevincini yavaş yavaş çiğner. Özellikle Ferit Edgü'nün diğer öykülerinde de Hurşit Dost Muhammed'in kahramanı gibi ruhi geçinmeler, hayaller tazyik altında olan kahramanlar var. Onun Karanlıkta öyküsü kahramanı sessiz oturan adam hikayesindeki kahraman gibi ruhi isyanlar içinde hayat süren bir insandır. Edebiyatçı Necip Dost'un dediği gibi Karanlıkta öyküsünde hep takip edildiğini düşünüyor anlatıcı. O gece evine gitmek istemez. Onu hep bekleyen karısından uzakta geceyi geçirmeyi düşer, düşler öykülerde baskın bir tema olarak yer alır. Gerçekten hikayede kahramanların hayalleri ve hayatı karışık şekilde geçer. Bazen kahramanlar e, vukuata yabancı gibi ilgi gösterir, gösterirler. Geçinmeler cereyanını hatırlamazlar. Karanlıkta hikayesi kahramanı da aynı durumu yaşamış. Karşı kıyıdaydım. Nasıl geçtim buraya? Bir sandalla mı? Nasıl anımsamıyorum. İskelede buldum kendimi. İskeleye İskeleyle ev on dakika çeker. Çevreme bakındım, oh kimseler yok. Ayağa kalktım. Eve doğru yürümeye başladım. Aynı zamanda kahramana bir karaltı görünmüş, kahraman bunu da anlayamaz. Karanlık diyor, ay buluta girmişti. Sallana sallana yürüyordum. Duvarlara tutuna tutuna. Önümden bir karaltı geçti. Az ileride durup bir an bana baktı. Sonra uzaklaştı. Karanlığın içinde gitti. Ayak sesleri duyulmaz oldu. Öyküde ruh, depresyon, ruhi hastalık girdabında kalan insan durumu açıkça yazılmış. Soyut duygular kahramanı çeşitli hayallere başlar. Bu durum yazarın beklenmeyen konuk öyküsü kahramanın akla getirir. Eser kahramanı karanlıktaki karaltı ile konuşur. O hiçbir insan e, gövdesini görmez ama onu duyar ve hisseder. Eser kahramanı karanlıkta karaltı ile konuşur. O hiçbir insan gövdesini görmez. Yazar kahraman ruhi durumunu gösterme, onu çeşitli duygular arasında tesir etme usulundan iyice yararlanır. Görünür ki Hurşit Dost Muhammed ve Ferit Edgu'nun eserleri şahsın işçil istiraplarını baştan ayak tasvirde insana çerçevesi etkide bulunmasını ortaya çıkarmaya çalışır. Onların eserlerindeki şahıslar kötü etkiler altında çaresizlik, imkansızlık ardında dünyaya gelen yalnızlığı geçir, geçirirken hayattan vazgeçmek isterler. Bir lehze ifadesi olan bu hikayelerde Türk edebiyatına yenilik katan Ferit Edgu yine de insanı, yine de gerçek geleceği göstermeye çalışır. Onun eserlerinde her lahza yenilenmiş olan hayat tasvirini görebiliriz. Yazar böyle olaylar temasında olan yaratmayacak belki hakikati çeşitli yollarla ifade eder. Hurşit Dost Muhammed öykülerindeki karakterlere psikolojik yönden kanıt göstermesine öz- özellikle dikkat eder. Yazarın karakter çizme mahareti dünya edebiyatının te- tecrübeleri yardımı ile meydana geldiğini anlamak zor değil. Yazar öykülerinde karakterleri yansıtmada Dostoyevski, Camus, Kafka tecrübelerinden etkilenir ve onlardan kendi yaratıcılığında yararlanır. Hurşit Dost Muhammed'in dünya edebiyatından etkilendiği onun yarattığı karakterlerinden anlaşılır. Önemli olan şu ki modern Özbek ve Türk öykücülüğünde insan ve toplum ilişkileri sade anlan, anlanamaz. İnsan tarihte olduğu gibi sosyal ilişkileri sonucu anlamında değil, belki bireyselliğindeki karışıklık, çetin ve kendine özgürlüğü ile ifade edilmekte. Bu durum ilk olarak milletteki insanların bireyselliği geliş, geliştiğini gösterir. İkinciden ise öykü yazarlarının tasvir yetenekleri geliştirdiğini gösterir. Bizim e, kısaca e, bugünkü sunumumuz buydu. Eğer sorular olursa konuşursa.
Ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi bizim her sınıftan arkadaşlarımız var şu an. Aslında bizim ikinci sınıfta Özbek Edebiyatından biraz e, ders işliyoruz. Dördüncü sınıfta yine Özbek Edebiyatı'ndan eserler okuyoruz. E, Uygur Edebiyatı ile beraber, hatta Uygur Edebiyatı ağırlıklı oluyor. İkinci sınıfta Özbek Edebiyatı ağırlıklı oluyor. Biz e, bu Özbek Edebiyatı sahasında daha çok e, çağdaş Özbek Edebiyatı'nın oluşum dönemindeki, e, Cedid dönemindeki ve İkinci Dünya e, Savaşı'ndan sonraki dönemdeki Özbek Edebiyatı'na odaklanıyoruz. E, çağdaş, yani bağımsızlık sonrası Özbek Edebiyatı üzerinde çok detaylı durmuyoruz. E, önemli kişilerin isimleri, e, önemli konular üzerinde kısaca duruyoruz. Neden?